Gel çocuğum gel, hareketli gel. Ne oldu? Bu ağlak suratının sebebi nedir?
Ya e, buraya çıkmadan önce bir sıkıntı yaşadık. Suyla ilgili, suyla ben yaşadım.
Ne oldu?
E, şimdi biz alışveriş yapıyoruz. Alışveriş sırasında seçtiğimiz kıyafeti e, diyelim ki bir arkadaşımız beğendi. Biz giymeyeceksek yerine koyuyoruz ya da söylüyoruz ki o giyebilsin. Doğru, bugüne kadar böyle oldu. Ben sabahtan bir giyeceğim başka bir şey aklıma vardı. Yani dün görmüştüm onu, bugün giyerim diye düşündüm. Su e, sabahtan dedi ben giyeceğim. E, yanında Gamze, Hanzade de yok, bu değildi.
Bu üstündeki mi?
Yanında Hanzade, Gamze de vardı. Hatta mutfağın kapısından çıkarken burada asılıydı bizim yerde. Ben giyeceğim dedi. Sonra odaya aldı. İşte giyeceğim falan. Son dakikaya kadar giyeceğim dedi. Bir baktım üzerinde bu elbise.
Sonra elbiseyi mi aradın?
Ben de o giymeyecek, yok elbise arama değil. Eğer ki giymi... Ve ben e, fotoğraf çektiriyoruz ya, yine sordum. Su dedim, o beyaz elbiseyi giyecek misin dedim. Evet dedi, fotoğrafını da çektirdim. E, bir folyo...
Fotoğraf çektirdikten sonra mı bunu giydi?
Bana meğer beni kandırmış.
Hayır, bu fotoğraftaki elbise.
Ha.
Ha?
Meğer en baştan beri bunu çektirmiş, en baştan beri zaten bunu giyecek.
Giymeyecekmiş. Senin ona yaptığın e, numara gibi o da sana numara mı yapmış?
Ama bu numara değil. Ben onun kıyafetine engel olacak, buraya çıkmasına engel olacak bir hareket değildi.
Ben asla kıyafeti saklamadım.
Saklamadı.
Kıyafeti ikisini de elimde tutuyordum. Son anda hat- hatta Emel'e de dedim ki bu nasıl? Dedik ki beraber Emel dedi o güzel. Büşra dedi ki o plaj elbisesi gibi. Ben dedim ki aynen ben bu pembeyi seçeceğim.
Ben dün
Hatta Emel'in yanında
Ya bir dakika, o güzel derken geçen de böyle bir
Peki.
Seray
yok yok biliyorum.
şey giymiştim dedim.
Hanım plaj elbisesiydi, tül.
O açıdan.
Evet, içine bikini giyilecek bir elbise.
Ben e, bikin, hayır ben e, konseptimi böyle farklı, hani böyle kumsalın üzerinde tahta yapar, böyle bir şey
Elbiseyi bir görelim, bunun
Se,
duymuşum.
üstünden tartışalım.
elbise gelsin.
Burada hemen
Senin bugünkü konseptin ne? Nerede gidiyorsun şeysi?
balayı konsepti ama ben bunu giyseydim daha farklı bir şey düşünüyordum.
Bunu nasıl
Yani konsepti.
Ama bir şey
giyecektin?
İçine bir şey giymen lazım.
Çok transparan bu.
Evet evet, içini yere kadar böyle ince askılı beyaz bir e, düz elbiseyle giyip sandaletler, kumsalda böyle tahta
Bunu giymek
Seray
üzerinde yemek.
istiyordun, bulamadın.
Hanım.
Şimdi mi çıktı elbise ortaya peki sen?
Hayır, asmıştım.
Elbisenin çıkması değil zaten Seray Hanım. E, o giymeyece, giyeceğim dediği için ben farklı bir kombin yaptım, resmini çektirdim ve finalde e, yani elbiseyi kayıp falan değil. Ama zaten giymeyeceği bir elbiseyi bana giyip deyip onu giymememi sağlaması e, üzdü beni.
Sen ama çok çıldırdın yukarıda.
Tabii böyle bir şey yapılması yasak.
Abarttı çünkü. Ben elbiseyi ne yerinden aldım ne bir şey.
Yapamaz.
Mağazaya bıraktım bir.
Hayır diyor ki giyeceğim diye dedi son saniyeye kadar.
İkincisi ben bu elbiseyi çektirdim. Ben kızlara söylemek zorunda mıyım? Mesela Sündüz ben pembe elbise giyeceğim demek zorunda mıyım?
Ay ben giyeceğim için soruyorum.
Hayır. İkincisi de
Fotoğraf çektirdim demişsin ama.
Öyle dedi, evet.
ikincisi de biz alışverişin başından beri konseptimizi söylüyoruz. O diyor ki ben sonradan o elbiseyi konsept yapacaktım.
Tamam sen öyle söyledin diye.
Biz burada konsepti kıvıramayız. Biz baştan beri sabah
Siz niye bu
Hayır.
başlıyoruz.
kadar böyle oldunuz
Konsepti
Seray
kızlar ya?
söylüyoruz.
Hanım öyle çok kelime oyunu yapıyor ki sinirleniyorum o yüzden.
Ki Seray Hanım.
E, ağlama sebebim de oydu. E, burada daha çıkmadan önce, sizin oyununuza gelmeden önce de bize renklerimizi soruyorlar. O zaman bile buradaki arkadaşa beyaz dedi. Ben
Çünkü
Bir dakika.
öyle bildiğim için... Bir dakika girme lafıma.
okey.
Çünkü ben elbiseyi beyaz hala giyeceğini bildiğim için. Yani anlatabiliyor muyum ne de? Yani ben anlatabildim mi şu an?
Niye bu kadar üzüldün peki?
Üzüldüm çünkü o bir şeyi benden isteyince ben dün bile ona verdim. Böyle bir şey yapmasına kırıldım.
Ay kıyamam ya.
Ne var? Seray Hanım, <laughs> Cuma günü benim elenmem söz konusuyken o da bana benim konseptimi yapacağını söylemişti. Hatta Sündüz'le beraber bir
Hayır.
Bir dakika ama.
oyun kurmuştular bizim
Bir şey
Ya ne
için.
Hayır.
oldu size ya?
Hayır, böyle bir şey değil onun yaptığı.
Evet, oyun kurmuştunuz. Ben sabahtan beri eldiven, eldiven, dantel eldiven giyiyoruz deseydi o zaman niye bana dedi ki konseptim pandemi herkesin içinde?
Oyun kendiliğinden gelişti. Ne oyunu? Biz oyun mu kurduk? Ben eldiven isteyince o sanmış ki ben eldiven yapacağım.
Ben burada Emel de Gamze de gördüler benim yüzümün ne kadar düştüğünü. Çünkü ben sabaha kadar kafa patlatmıştım.
Sen şimdi intikam mı aldın Oğuzhan'a?
Hayır, o öyle düşünsün, intikam aldım sansın. Ben asla ona direkt rengini söylemedim elbisemin. İsteseydi gidip baksaydı mağazaya.
Sordum. Seray Hanım çok lafı
Ee, beyaz
Bir şey sor.
çeviriyor.
Beyaz giyeceğim dedi mi?
giyeceğim, o elbiseyi giyeceğim dememiş zaten.
Dedi.
Pembe giyeceğim. Herkes
Demiş, fotoğraf
Dedi
biliyordu benim pembe
da çektirdim
diyorum Kemal Bey.
giydiğimi.
demiş de o yüzden zaten
Aynı odadayız. Odalarımız aynı.
Vallahi dedi mi ne?
takıldı.
Bize gösterdi pembe diye.
En son dakikaya kadar sen fotoğrafını çektirdin mi? Bak o beyazı giyecek misin dedim şeyi. Evet dedi. Ben odada kimse yoktu ki. Kamera yok odamızda. Bir şey yok.
Şimdi Betül böyle iddia ediyor.
Evet, beyaz söyledi.
Su da benim yanıma geldi. Emel dedi hangisini giyeyim?
Bana söylemedi.
Ben de vardım.
Ben dedim ki beyaz. Neden? Çünkü geçen de bu tarz bir şey giymiştin Su dedim. Sonra düşündüm ama bu da çok güzel bir elbise.
Ben de dedim plaj elbisesi o.
Hala karar vermemişti. Sonra Betül'ün odasına gittim. Betül dedi ki Emel bana beyaz giyeceğini söyledi ve fotoğraf çektirdim dedi dedi. Ben de arada kaldım.
Betül diyor ki Emel duydu senin beyaz giydiğini ama Emel asla böyle bir şey duymamış.
Sen, sen biraz e,
Ben duydum. Ben duydum.
Burada söyledim
neyi duydun?
Daha oynamadık önce Kemal birlikte, Kemal Bey birlikte.
zaten.
Ee, dedim sen de mi bayazsın? Ben dedim aa yandık çünkü ne zaman bayaz gidiyoruz? Herkes bayaz ya da hepsi siyah gidiyoruz.
Çünkü o
Evet, onda da beyaz.
Ben böyle söyledim.
anda zaten herkesin
E onda da beyaz dedin.
Sen de mi beyaz dedi. Evet bayaz.
o anda üç, hayır hepimiz oradaydık.
Ben dedim yandık çünkü ben de
Ben duymadım mesela
Hepimiz
ya bayaz o
beyaz giyeceğini.
Herkes yerde
beyaz.
oradaydık.
oturuyordu zaten
Renkleri
Ha, bana
burada.
soruyorlardı ve seçtikten üç saat sonraydı.
izin de verildi. Şöyle bir şey Seray Hanım.
Abi yavaş,
Giymek,
Tek tek, tek tek,
tek tek.
bana izin de verildi.
tek tek.
Giymek istiyorsan hani böyle bir şeyde hani mağdur olduğumu düşünerek, ama konu o değildi. Yani baştan böyle bir şeyi, elbiseyi giyeceğim deyip birinin giymemesine engel olması kötü. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Yani zaten çocuklar son iki hafta kaldı. Çok önemli zamanlar.
Elbise saklamak olmaz.
Bir puan bile önemli. Ee, dolayısıyla ne?
Saklamadım. Asla saklamadım elbiseyi.
Elbise
Yani
Diyor
saklanmadı ya.
kendim giyeceğim dediysem zaten benim aramama gerek yoktur ki Seray Hanım.
elbiseyi sakladın. Hatta gerçekten hatta çok kırıldım. Bana dedi ki bu elbiseden sonra şimdi akşam dedi sen benim çorabımı sakladın çıkamayayım diye podyuma.
Evet, çorabım hala yok. Biz o odadayız.
Aslında niye saklayayım? Ben zaten bu elbisenin içinin gözüktüğünü biliyorum.
Aa, tabii sen biliyorsun ne yaptığını, ne yaptığını çok iyi biliyorsun.
Eğer o çıkamazsa çekim de olamaz.
Hayır, benim başka yedeğim vardı, bilmiyorsun.
Çekim olamazsa ben de geç biter işim. Anlatabiliyor muyum? Ben niye onun iç giyimini saklayayım?
Hayır, yedeğim vardı Seray Hanım, yedeğim vardı, yedeğimi giydim.
Aranızda böyle bir gerginlik olmasa dahi o odada hiçbir şey bulunamaz.
Şimdi oda... Hı. Her şey kaybolabilir.
Evet.
Odaları tam benim odamın yanı, senin de odanın yanı.
Evet, bizim odamızın yanı, ortasında.
İkimizin odasının ortasında.
Ee, ve odanız gerçekten öyle her şey üst üste ki belki bir yere sıkışmış olabilir o çorap, yani saklamamış olabilir.
Sıkıntı yok. Bende yedeği vardı zaten, telafi ettim.
Sen birazcık hassas mı davranıyorsun acaba?
Seray Hanım, ne demek istediğimi böyle anlatamıyorum bazen ben.
Anladım da bir kırılganlık var şu an. Zaten
Değil. Elbise, biz burada zaten biraz daha zor bazen elbise bulabiliyoruz, bazen bulamıyoruz. Bugün benim bulamadığım bir gündü diyeyim size yani. Böyle kafamda onu kurdum. Sonra o birden ben giyeceğim deyince farklı bir konsepte geçtim. Sonra bir baktım halbuki benim istediğimi giymemiş ve bununla giymiş. O anki patlamayı anlatamam size.
gördüm, ağlaya ağlaya koridorlarda koşuyordun.
Sinirlendim, çok ağ, yani kırmak da istemiyorum. Böyle kırıcı da konuşmak istemiyorum. Ama sinirlen...
Asla kırıcı konuşmadım.
Konu, tabii ki hayır.
Evet, bana çorabımı sakladım bilerek çünkü çıkamayayım diye.
Evet.
Ben sen zaten podyuma çıkamazsan ben de çıkamam.
Evet. Eğer sen bu hareketi su,
Betül podyuma çıkamazsa ben çıkabilir miyim? Hayır, çekim ertelenir o anda.
su, giderdim çorap alırdım yine çıkardım, o değil.
Çorap bulunana kadar. Tamam işte ben de ondan bahsediyorum.
Su çok hızlı konuşuyorsun ve suçluluk psikolojisi.
Ben niye?
O odada biz ikimiz vardık. Sevve senin bana ne dediğini ben biliyorum. Boş ver.
Tamam.
Sen benim ne dediğimi anlıyorsun. Burada insanlara birbirimize anlatmaya çalışmayalım. Senin ne yaptığını ben çok iyi biliyorum.
Tamam Betül. Ne istiyorsan onu düşünebilirsin.
Sen eğer beyazı hala giymekte böyle bir şey sürdürmesen burada son dakika niye hala beyaz deyip beni...
üç saat sonra kıyafet fotoğrafı çekildikten üç saat sonra biz oyuna gittik.
Doğru muyum? Ne demek istediğimi anlamıyorum.
Teşekkürler.
Tamam, o zaman bile beyaz dedin diyorum.
O zaman değiştiremezdin zaten.
Ben niye sen dedin diyorum.
Vallahi benim kafam karıştı.
Niye böyle bir şey yaptın diyorum.
Tamam, demek ki bundan sonra
Elbiseyi giymeme engel oldun.
O zaman sen niye Sündüz'le oyun kurdun bana?
biraz daha dikkat edeceksiniz, çek edeceksiniz.
Ama bize elbise saklanır mı?
Bugün final ben saklamadım.
Kostümler, fotoğraf çekiliyorsa gidip kontrol edeceksiniz. Demek ki birbirinize artık güvenmeyeceksiniz. Ben onu görüyorum. Şu an geldiğiniz nokta çünkü tecaatti yani yukarıda.
Evet. Evet. Zaten geçen haftada ben herkesin içinde güvenerek demiştim ki konseptim pandemi, dün geceden
O kadar çok.
O gün de sen ona espri yaptın, dalga geçtiniz ya.
eldivenlerimi getirtmiştim.
Şimdi burada
Benim ağzımdan pandemi çıkmadı ama.
Herkesin...
Ben eldiven istedim.
Pa- çıktı mı çıkmadı mı? Sabah dedi mi pandemi yapacağım demedi mi?
Bir dakika. Ya sen niye bu kadar bağırarak fevri konuşuyorsun? Suç bir olay yok ki ortada.
Açılışta dedin.
Şu an senlik yok.
Sen, sen fevri davranıyordun yukarıda, hatırlatırım.
Benlik var. Ben eldiven isteyince bunların hepsi zannetti ki ben o eldiveni istiyorum.
Bağırınıyordun.
Sonra biz de sürdürdük, söylemedik bir şey.
Sonra da sorduk, dedik konseptin ne, dedi pandemi. Bunu zaten geçen hafta konuşmuştuk, teşekkürler.
Su senin kıyafetin hazırdı zaten.
son iki hafta, son iki hafta, son iki hafta diyorum.
Takmış kafayı bana, benimle uğraşıyor durmadan. Sinirim bozuluyor Seray Hanım.
Ben ona hiçbir şey yapmadım.
Yapmıyor musun? Kimse görmüyor, ben görüyorum. Su yapma ya.
Tamam Betül.
Ben sana dün bile öbür gün bile yardımcı oldum bir şey istediğinde, yapma. Uğraşma benimle,
Dünkü çorap
Bir de
kendi kıyafetine bak,
kendime ait.
ay bir de böyle konuşup sonra dışarıda görüşmüyor musunuz?
kendine ilgilen.
Ben deli oluyorum şu konuşmalarınıza ya.
Ya ne dışarıda görüşmesi ya? Eymen sen ikide bir böyle şeyler söylüyorsun.
Bir dediğiniz bir dediğiniz tutmuyor Allah aşkına.
Bugün bile söyledin de...
Boş yere burada kafa ağrıtıyorsunuz şu an.
Benim de kafam.
Pes size yahu.
Gerçekten biz, ben evet.
Final yaklaştıkça konuştuğumuz gibi ee, tabii ki stres artıyor.
Ben yapmıyorum senin kimsenin kıyafetini saklamıyorum.
Dolayısıyla
Ben
Bir şey
Ya kıyafet saklanmadı
saklamadım diyorum ya,
yapmıyorum.
ya.
tamam, bundan sonra git beğendiğin
mağazadaydı.
Saklanmadı kıyafet.
kıyafet tanesini al.
Ay yeter ya, tamam hadi. Vallahi yeter.
Yani o seni kandırmış, giyeceğim demiş, espri yapmıştır.
Evet. Hı, espri yapmış.
Tamam, sen de bundan sonra esprilere dikkat edersin, double check yaparsın, bir şey yaparsın.
Teşekkür ederim. Bir daha evet.
Bu kadar kendini yeme. Yukarı indirdin. Neyse.
Şimdi birinci olmak istiyorum demişsin.
Evet. Tabii ki herkesin amacı o amacı. Eğer öyle bir amacı olmayan varsa söylesin.
Kendine yüzde kaç şans veriyorsun?
Yüz, yüzde nasıl yani bir iş? Şu an eğer ki finale,
Yüz üzerinden kaç birinci olurum diyorsun?
siz finale gidecek kişi sayısını söylerseniz yüzdeyi çıkartabilirim.
Onu biz söylemiyoruz canım, onu sonra söyleyeceğiz. Hediyeleri de sonra söyleyeceğiz. Sadece böyle bir yarışma devam ediyorsun, aylardır buradasın. Yüzde kaç?
Yani yedi kişi varsa yüzdeyi ona bölebiliriz. Yani yüzdeyi ona göre böleriz.
Yüzde on mu olur? Yediye bölünce. <laughs>
Yüzde on beş falan oluyor.
Kaç alıyor? Peki. Neyse birazcık o sıkıntılı hava dağılsın dedim.
Bu işler şey.
Yüzünde gülsün. Bak beyazları giymişsin. Anlat konseptini.
İşte biz, ben ilk balayımın ilk akşam yemeğindeyim. Balayına tatile gitmişiz, orada da akşam yemeği.
Eşinle ilk akşam yemeği. Peki şöyle bir yandan göster saçını. Orada bir detay gördüm.
Evet.
Şöyle yan dön. Oraya da beyaz bir tam dön. Evet. Neden beyaz tercih ettin? Gelinlikten kopamadın mı?
E, ya beyaz öyle şey, yazın beyaz aslında ben çok tercih ediyorum esmer yanınca da öyle düşündüm yani.
Vallahi gayet hoş görünüyorsun. Ben seni beğendim Betül. İkinci sıradasın şu an puanlarda. Bir puan bile sizin için çok kıymetli dediğimiz günlerdesiniz.
Hı hı.
Hoş görünüyorsun.
Teşekkür ederim. Nasıl?
Ne kadar fuzuli birbirinizi kırıyorsunuz. Başka bir konuşma yapmayacağım, konulara da geçmeyeceğim. Tabii ki yarışmacısınız, tabii ki rekabet vardı. Çok gereksiz şeyler. Neyse, sizin bileceğiniz şey. Şimdi Betül, burada bana çok güzel bir örnek gösteriyorsun şöyle. Ben hep robadanlara laf söylerim. Her, her vücuda robadan olmaz, çok dikkat edilmesi gerekir derim. Sen burada şu robadan olan elbiseyi boyuyla, ayakkabısıyla çok güzel giymiş ve çok güzel kendi bedenine göre uydurmuşsun. Ayak kısmına indiğim zaman kelepçelilerine senin hep laf söylerim. Hayır, eteğin boyuyla kelepçeler çok uygun ve çok güzel görünüyor. Gülşah'ın söylediği, bacaklarına söylediği lafı burada yemiş olunuyor o laf.
Pirzolaları mı yedik?
Tabii baksana ne kadar farklı görünüyor çocuğa.
Allah Allah.
Tabii bak alt tarafa bak. Ne kadar güzel görünüyor kızımızın. Bir tek burada beni rahatsız eden
Bonfileden hallice.
Çanta.
çanta.
Çantayı sevmedim.
Çanta rahatsız ediyor.
Ayakkabıya uydurmaya çalışmış onu.
O kolyeye, o çanta ya da bu kıyafete o çanta olmaz.
Sarısı da var bunun. Hı hı.
Biraz zincir. Bir de
Çantayı bir göster Betül'cüğüm.
Sarısı da vardı dedim, sarı ve.
çanta güzel ama bu kıyafetin çantası değil.
Bağlamışsın.
İkinci beğenmediğim şey, beğenmediğim değil, proporsiyon olarak rahatsız olduğum şey, üstünde giydiğin çok güzel bir şey ama sanki sana küçükmüş imajı veriyor ve yeri yanlış. Senin üstüne giyeceğinin yeri öyle olmaması gerekir. Bunu sen de farkında olduğuna göre böyle diyorsun. Biraz daha uzun olması lazım. Tamam, ille arka tarafı kapat demeyeceğim. Yani şu yeri yanlış, biraz bir tık daha aşağıda olması lazım.
Çünkü robadan da giymişsin. Bir de bu böyle böyle iyice karışmış üst tarafı.
Upuzun bir üst de olabilirdi değil mi?
Üst tabii uzun da bir üst olabilirdi. Daha e, kalça tarafını örten bir üst olabilirdi. Biraz daha olabilirdi. Onun boyu senin boyun değil kızım.
Bir çıkarsana, merak ettim. Elbisenin iç kesimi de güzel. Yani kollarını kapamak için yapmışsın.
Kollarını çıkarma.
Ha, yok tamam çıkarma, merak ettim.
Bir şey yok da şey var.
Tamam.
Ama şu, şu üstündekiyle robadan olanı çok güzel taşımışsın söyleyeceğim.
Dur bir bakayım dedim kesimde.
Hı hı.
Bir tek giydiğin hırkan, hırka değil tabii ki o. Üstündekinin boyutunu sevmedim. Çantayla birlikte.
Kollarını çeksene şöyle bir.
Kollarını şöyle bir yap bakayım çocuğum.
Bir çek kollarını. Çıkmıyor yukarı.
<laughs> Olsun.
<laughs> Çıkmıyor mu? <laughs>
Çıkıyor da dantele parmağım girdi, yırtıldı.
Üstündeki küçük görünüyor. Kemal'cim. Başla.
Sündüz sen kazanacaksın biliyorum demişsin.
İronisini diyor ki ben kazanacağım, hı hı, sen kazanacaksın biliyorum dedi.
Kazanır mısın?
Kemal Bey, yani finalde kendimi görüyorum. Tabii ki herkes görmek ister ama ben de görüyorum kendimi. İnşallah finalde hepimizin sandalyesi var.
Göremiyorum. Göremiyorum. Doktor bey göremiyorum.
Sonra ama açıyorlar. Zenginler.
Üstündeki güpür bomber ceket o boyda olur.
Evet.
Ay hırka dedim ne güzel düzeltti onu, bomber ceket diye.
Bomber ceket
Evet. Gayet güzel.
O boyda olurdu.
ee, o boyda olur.
Bulamadım o anda adını.
Evet.
Daha uzunu olamaz. Dön etrafında. Kapatılması gereken hiçbir yerin yok. Arka tarafta. Tam kıvamında bir bomber ceket, güpür ceket giymişsin. Fakat ayakkabıların kulak vermiş.
Yandan.
Ee, önden, öndeki o pembe pomponlar kulak vermiş, yandan kulak vermiş.
Kulak dediniz.
Demek ki
Yani
Çıkıyor,
bu
kusmuş.
açılıyor.
e, dışına taşmış.
Hep diyoruz ya.
E, demek ki o senin güzel ayakkabılar fakat sana uygun değiller. Yani o zerafetten uzak duran bir manzara var şu an karşımda. Sen onu giydiğin zaman o kulakların oradan veya buradaki bunun çıkıntısını buradan çıkmaması gerekiyor. Ayağını çorap gibi sarması gerekir ayakkabının zarif durmasını istiyorsan. Çantan olmaz. Elbisen çok güzel.
Bak.
Güpür bamburun çok güzel.
Şu benim ayakkabılarım şuraya yapışıyor ya. Ben bunlar böyle durursa onu söylüyor Kemal.
Hı hı.
Anladın mı? Anlamaya çalışıyor da.
Anladım anladım biliyorum, evet gördüm.
Heh, yani.
Doğru.
Güzelsin.
Teşekkür ederim.
Söylediklerim dışında.
Hoş gözüküyorsun. Beyaz pantolonun dışında beyaz sana yakışıyor. Ayakkabıların tam olarak oturmadığı için beğenmedim. Bu çanta e, bu kombinin çantası değil. Ama elbise sana çok yakışmış. Güpürün şahane duruyor. E, sadece fazla fresh, fresh'sin. Fazla böyle üstüme hafif bir şeyler giyeyim modundasın. Böyle bir, böyle işte bir transparanlığın var, gizemli gizemli. Hoşuma gitti.
Puanlara mı geçiyoruz?
Ben tam puan veriyorum. beş.
Hala ben o bambu'nun sana göre olmadığını <laughs> iddia ederek puanımı e, çok fazla kırmayacağım. Bir çantadan kırıp dört veriyorum sana.
Ayakkabıdan, çantadan kırdım üç.
Teşekkürler. Dört. Teşekkürler.